Hocam bugün artık bir saati geçtik ama yine de doğum gününüz olduğunu varsayıyoruz tabii ki.
Efendim.
Şöyle biraz geçmişe götürelim sizi.
Götürelim.
Bir Fenerbahçe'deki ilk dönemdeki fotoğraflardan günümüze kadar arka arkaya hızlı bir şekilde gelelim. Volkan Demirel'de ne tür bir değiş?
Kaç tane getireceksin? <laughs> Kaç tane getireceksin? <laughs> Yandık abi, 2'ye kadar buradayız.
<laughs> Yok ya, hızlı hızlı geçeriz ya. Verelim arkadaşlar ilk fotoğrafı. Ortamıza bir verelim mi arkadaşlar? Ortamızda olursa daha iyi olur.
Ay Allah'ım ay.
Vallahi. Hocam 2003 Beşiktaş maçı.
Beşiktaş maçı. Evet.
İnönü değil mi bura?
Evet. Kafayla burada top çıkardım biliyor musun ben abi?
Ya bir dönem çok meşhurdu yalnız bu favoriler var ya.
Favoriler şeyim, kolyem.
Kolye,
Evet. Bu formam Fenerum forması.
Kolyeyle oyun vardı ya.
sakal, jöle dönemi bu.
Sakal, çizgi sakal. Jöle dönemi bu. Saçlar uzun.
Evet.
Genciz ama.
Bakın size yarın size bir sürprizim var.
Civa gibiydin civa. Yarın bize
Yarın biz size ne sürprizi biliyor musunuz?
Ne sürprizi?
Hani hocam sana jöleden dolayı tepki göstermişlerdi ya.
Evet.
Jöleli saçın ne olduğunu karşınızdaki Ersin gösterecek size.
Evet.
<laughs> Asıl şöyle <laughs> kendimden.
<laughs> kendinden mi?
Tabii tabii.
<laughs> O da çok kullanıyordu ama.
Hocamla aynı dönemde hocama yapılan yanlış bana yapılmıştır diye.
Ben de bana o gün kulübeye gelenlere mi getireceksin?
<laughs>
Onları mı getireceksin?
Yok gelmez yani.
<laughs>
Kafayı jöle kutusuna sokmuşum gibi yayına çıktığım zamanlar var. Getireceğim onu ben ekrana getireceğim.
Benim saçlarım biraz uzun olsun hala kullanıyorum ben, biliyor musun?
Ben de kullanıyorum
Jöleyi.
Evet yani şekil alması için.
abi. Box kullanıyorum ben, şöyle değil de.
<laughs> Evet artık tabii.
Ama benim saçlarım şeydir abi, bak çok sık ya, şekil almıyor.
Sık evet.
2004. Devam edelim.
2004 bu fotoğraf çek.
Biraz düzleştirme de var ortadaki fotoğrafta.
Bunda var, evet.
Var değil mi?
Evet var.
2005. Çok fazla bir değişim yok.
Bu Şampiyonlar Ligi, evet.
Aynı tarz devam ediyor. Devam edelim. 2006.
2006.
Burada saçlar kısalmış.
Burada biraz daha şey tarzı böyle.
Bunu hatırlıyorum, benim dönemim bu.
Aynen.
Tam o dönem.
Devam ettik. 2007.
Artık olgunlaşmış baba, tamam geldi.
Biraz daha düzeldi paça.
Geldi bir stil geldi yani.
<laughs> Paça biraz daha düzeldi.
Ufak. <laughs>
Devam edelim.
Bence bu da değil de buradan sonra abi bence.
Aa, buradan sonra evet.
Buradan 2008-2009 işte.
Evet.
Doğru. Zaten bu Sevilla
Bence
Bu Sevilla
zaferi.
bu evet 28 yaşlar falan işte.
O
üstüne bu sezonun üstüne Avrupa Şampiyonası oynadı.
Sevilla zaferi hocamın bütün hücrelerini bambaşka bir hale dönüştürmüş.
Evet. Bence o değil abi.
Peşine de Avrupa Şampiyonası.
Hanım.
Öyle değil mi?
2008 sonları bizim. 2009-2008.
Görelim 2009'u.
<laughs> 3-4 iş dijitalde bu arada
2009'u bir görebilir miyiz 2009'u? Evet, kesin dokunmuş.
içerik mükemmel.
Hanım dokunuşu var.
İbrahim Seten'e de selam olsun. Eşinize de, kıymetli eşinize de selamlar.
Evet, güzel bir program olmuş. Ben de izlerken çok keyif aldım.
Çok, çok güzeldi. İlk konuk sizsiniz.
Evet. İlk konuk bendim. Bundan sonra
Hocam biliyorsun dış ses.
Dış ses oldum.
<laughs> Dış ses.
Her iş var.
İzlemedim, onu izleyeceğim.
Ama bak ben yani benim diyene taş çıkartır.
Her iş var.
Dış ses olanını da o kadar iyi yapmış.
Bir de sesimizi değiştirdik orada.
Sesi?
Öyle konuşuyorum.
<laughs>
Sana Volkan hakkında bilmediğim bir şey söyleyeyim mi? Dünyada tek olabilir Volkan.
Ne anlam?
Hangi anlamda?
Şu anlamda.
<laughs> Hocam da bilmiyor
Şu
Öyle bir söyledim.
anlamda.
anlamda. Vallahi şaka yapmıyorum bak, ciddi.
Evet.
Mesela aynı marka ayakkabıyı giyiyorduk. Vermeyeceğim markayı. Onun da bir modelini giyiyorduk. Yani hücum oyuncuları için dizayn edilmiş bir ayakkabıydı o.
Spor ayakkabısı mı?
Krampondan bahsediyorum.
Ha, futbol ayakkabısı, evet.
Kaleci dünyada tek giyen olabilir.
Yani ince şeyi diyorsun değil mi?
Kaleci?
Evet.
Ama ben severdim öyle ya. Beyaz ayakkabıyla.
Bak kimse giymiyordu. Yani bir kaleci ayakkabısı değildir o.
Ben beyaz ayakkabıyla oynamayı çok severdim.
Normalde.
Beyaz kramponla, evet.
Beyaz ayakkabı. Ha. Özel bir nedeni var mı?
Yok, öyle kendimi daha iyi hissediyordum yani.
Sadece sevdiğiniz için.
Beyaz ayakkabıyla, beyaz eldivenle kendimi daha iyi hissediyordum. Ondan dolayı o ayakkabıları giyiyordum.
Evet. Yani o mesela bir kaleci tercihi değildir o ayakkabı.
Yani yani daha çok teknik olan oyuncuların giydiği ayakkabılar.
Evet. Normalde yani hücum oyuncuları için dizayn
Bence teknik bir
Şu
edilmiş bir ayakkabı.
kaleciydim.
ayağınızdaki mi?
Değil.
Yok değil.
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 Ha, değil.
Değil.
Bence teknik bir kaleciydim aslında da işte o aralar böyle geriden oyun kurma falan yoktu.
Oynatamadık seni, bir santrafor bir oynatabilseydik var ya.
<laughs> Geriden oyun kurma.
Geri kurmalar yoktu o zamanlar. Yeni çıktı.
Devam edelim. 2010.
2010, evet. Bu da Galatasaray maçı yanılmıyorsam.
Devam ettik.
Buralarda tamamız ya.
2011. Bir ara bu artık başladı.
Evet, bu boyunluğu da ilk takan benimdir.
Boyun.
Bu da boyunluk değil normalde.
Evet.
Berenin tepesini keserdim,
Biliyorum biliyorum.
Tabii.
Ha.
onu şeyden geçirdim.
Tabii tabii.
<laughs> Boynum.
<laughs>
Peki o nereden? Dur bir dakika Bahadır. Onu bir şey, o nereden geldi hocam? O da sizinle çünkü özdeşleşen bir şey oldu.
Ne? Ya şimdi ben kalede, şimdi kale bazen hiç top gelmiyor.
Soğuktan geliyor.
Fenerbahçe kalecisiniz, top gelmez. Geldiği zaman da çıkarmak zorundasınız. Benim de hakikaten en çok üşüdüğüm yer ensemdir yani ki insanoğlu enseden çok üşür. Bilmiyorum fark ederler mi fark etmezler mi? Kendimi sıcak tuttuğumu hissediyordum onu takınca. Rahat hissediyordum yani kendime. Bir de takınca böyle hoşuma da gitti.
Stil de vardı biraz.
Stil de vardı.
Biraz stil, değişik bir stil de kattı tabii.
Tabii.
Sadece sıcaktan soğuktan sebep değil.
Ama beredir o yani, boyunluk değil. Sonradan boyunluklar çıkmaya başladı. Yani ben berenin tepesini keserdim, kafadan geçirirdim.
Burada artık sakallar tamamen hep aşağı yukarı 3-5
Bu da oturmuş.
Bir sonraki fotoğrafı sakal konusunda bir sonraki fotoğrafa bak.
yıldır. Öyle mi? Devam edelim. 2011 bu.
Bak.
Burada biraz daha uzatmıştı hocam.
Bunun sebebi var.
Yalnız ne kadar incesin burada Volkan. Bak ama şurada gerçekten incesin yani.
Abi ben hep inceydim de. Yok yok. Yani benim en yüksek oynadığım zaten 102'dir kilo olarak. Buralarda hep 97, 98. Yani ben 96 ile 100 kilo arası hep gider gelirdim. Hani geçen bir konu anlattım ya.
Ama 96'da ivme bozuluyordu.
96'da hızlı uçuyordum, gol oluyordu.
<laughs>
<laughs> 98 benim normal seviyede uçmamı sağlayan
<laughs> Bir sonraki 2013.
Trabzon maçı.
<laughs> Seneler gittikçe daha çok hocam <laughs> uzatıyor sakalları.
Ama bu 2010'dan sonra, 2011'den sonra bu sakalın sebebi var.
Hocam. Evet.
2012, 2013, 2014 öyle gidiyor. Sakal seviyordum o sıralar.
Hafifte bir sebebi vardı. Ondan uzatıyordum.
Devam ettik. Burada da yine uzun.
Evet. Sonra burada da biraz daha uzatmaya başladım. Yani bu dönemler 2014-2015'te olabilir. Uzun, yani uzun devam etti.
Ben düşünüyorum şimdi biraz uzatmayı.
2015. 2015'te yine eski Volkan Demirel'e dönmüş.
Böyle iyi ya işte tam bu, tam bu.
He?
Volkan Demirel bu işte ya.
Bu değil mi?
Bu, bence bu. Yakışıyor, sakal da yakışıyor ama bu.
Hocam bu dönemlerde peki eşiniz sakal, saç, kıyafet yok yok onun için demiyorum.
Yok, ben şaka yapıyorum. Ha. Eşim benim hiçbir şekilde...
Yani kendi fikriyle beraber sizi yönlendiriyor muydu?
Ya kıyafetlerde yönlendirir ama saça sakala karışmaz.
Devam edelim.
Kıyafetlerde fikir alışverişi yapıyoruz kendisi hanımefendiyle.
Bu iyi fotoğraf yalnız.
Bakayım. Evet. Tamam artık burada olmuş, olgun.
Sen de 2012
O saçın öndeki bir olmamış ama.
O düşmüş, o düşmüş.
o idmanda düşmüş abi. Sen de ne abi öyle mi geziyorsun? Sen de her halime olgun diyorsun ya bana. Olmuş diyorsun her halime. 2010'dan beri olmuşsun diyorsun.
Tamam işte 2010'dan sonra gelmiş abi yüzüne, duruşuna, her şeyine gelmiş baksana.
Abi 2014'te 15'te de aynı şeyi söyledin.
E tamam şimdi 2016'yız.
Yok pardon 2010 kaçta söyledin?
Onda söyledi. 10-11'de söyledi.
Onda mı söyledi onda? Ne? 2016, 2017.
Bak benim Fenerbahçe'ye gittiğimde daha şu halin yoktu yani Volkan.
Bu halim de işte futbol son bırakma dönemlerine yakın hallerim. Bu zamanlarda da sıkıntı çektik ya.
2017.
Aynen.
Devam ettik. 2018.
Bırak artık ya.
Devam.
Bıraktım işte, bu hoca olduk işte.
Ve sonradan saçlar başka bir hale dönüştü.
Evet.
Evet.
Aa bunu hatırlamıyorum ben.
Hocam
Bu ilk teknik adam yardımcılığı yaparken Ersun Hoca'nın zamanı. Bir ara kadro dışı bırak kaldım ya. O sıra saçımı aşırı uzattım böyle abi.
kendinizi fiziksel olarak en iyi hissettiğiniz dönem hangi dönem oldu?
2008 ile 2013-14 arası.
Bence şu andaki haliniz en iyi haliniz.
Ha, tip olarak mı?
Tip olarak ve fiziksel olarak.
Tip olarak bence şöyle ya, yaş olgunluk veriyor.
Yani şey olarak
Şimdi yaş geldikçe bence hani bu 40'tan sonraki yaş gerçekten çok değerli yaşlar. Bilmiyorum, Tümer abi bizden biraz daha büyük, o 50'leri gördü ama bence 40 ile 50 arası bence bir erkekteki en olgunlaşmış, en kendini oturmuş hissettiği yaş gibi geliyor bana. Ya 40 öncesi bence biraz geçiş dönemi. Zaten 30-35 böyle çocukluk.
Tercihlerin de değişiyor 40'tan sonra.
Evet.
ben mesela bu yaşlarımı, fotoğraflarımı gördüğümde tahammül edemiyorum ben kendime.
Ya benim de edemediklerim, benim de
Bana çok komik geliyor ya.
Bizim de edemediğimiz, tahammül edemediğimiz fotoğraflarımız var Ersin.
edemediklerim var.
Bizim de var yani.
<laughs> Çok çok komik geliyor.
Var var.
Var mı? Bitti mi arkadaşlar? 2020,
Burada Erol Hoca ile beraberiz.
21,
Bu Karagümrük.
Fatih Karagümrük ilk hoca ve sonra 2022,
Hatay 22.
Bu tamam işte Volkan Demirel o poz abi. O saç, o
2023,
23.
sakal.
Evet.
Ve 2024.
Bu da 2024. Burada biraz ağız açık kalmış. Rejiye hallettireceğim onu.
Bizim asıl şey fotoğrafı vardı. Selçuk, o fotoğraf, onu koyacaktınız. Hep beraber vardı ya fotoğrafımız.
Göremedik fotoğrafları. Bir tek sen gördün Ersin.
Abi fotoğrafları niye atmadın bize ya?
Hiçbir şey görmedik. Bir tane fotoğraf.
Ama onu USB'ye yüklemem lazım ya da WeTransfer.
Ya 3 tane fotoğraf atamadın ya.
Abi bak, iki tane yol dedim ki ya WeTransfer'le göndereyim size ya USB ile, biz o işlerden anlamıyoruz dediniz.
Bir transfer var bende abi, gönder.
Tamam, WeTransfer'le
Ya bir kardeşimiz Denzo bilmem Wakabayashi. Adam 100 kilo ile kalecilik yapmış, fit olsa nerede oynardı acaba diye sormuş. Kendi açıkladı ya, 96'da kötü hissediyordum, hafif kalıyordu falan diye.
Ben playoff oldu ya, playoff.
Evet.
102 kiloyla oynadım orada. Ve evet ve
2012'deki.
2012.
yani hayatımdaki en iyi maçları orada oynamışımdır yani.
12-13 mü dersin ya?
2011, 2011, 2012'deki.
12.
2012'deki playoff'tu.
102 mi?
102 kilo oynadım.